Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, dün piyasa kapandıktan sonra Trump tarafından yayınlanan mesajda, Erdoğan tarafından atılan tweette adeta VİOP tarafı resmen coştu. Erdoğan tarafından atılan tweette değerli mevkidaşım ve dostum ABD Başkanı Sayın Donald Trump ile Beyaz Saray'da yapacağımız görüşmede kapsamlı stratejik ilişkilere sahip olduğumuz müttefikimiz ABD ile başta ticaret, yatırım ve savunma sanayi olmak üzere birçok konuyu ele alacağız. Başkan Trump ile yapacağımız görüşmenin ortak küresel barış vizyonumuz çerçevesinde bölgemizdeki savaş ve çatışmanın durmasına katkı sunacağına, ülkemiz arasındaki işbirliğini daha da güçlendireceğine inanıyorum denmiş. Aynı saatler içerisinde Trump tarafından yayınlanan mesaj aynen bu şekildeydi arkadaşlar. Mesajın orijinalini bu şekilde görebiliyoruz. Tabii mesajın içeriğinde ne var? Aynen şu şekilde: Türkiye'den Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı 25 Eylül'de Beyaz Saray'da ağırlamaktan memnuniyet duyuyorum. Cumhurbaşkanı ile birçok ticari ve askeri anlaşma üzerinde çalışıyoruz. Buna Boeing uçaklarının büyük ölçekli alımı, önemli bir F-16 anlaşması ve olumlu sonuçlanmasını beklediğimiz F-35 görüşmelerinin devamı da dahil. Yani burada altını çizeceğim olay F-35 görüşmelerinin devamı da dahil. Çünkü biz Rusya'dan S-400 füzeleri aldığımızda bizi F-35 platformundan çıkarmışlardı. Bununla birlikte CAATSA yaptırımı da uygulandı bize. Burada tabii ki sanayi, savunma sanayi şirketlerimiz büyük zarar gördü. Özellikle o yılları hatırlayın arkadaşlar. Aselsan 2016 yılı, 17 yılı Aselsan'da büyük çöküşlerin başladığı yıldı. Uzun bir sürede hissede baskı oluşturdu bu durum. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile her zaman çok iyi bir ilişkiye sahip olduk. 25'inde kendisini görmeyi dört gözle bekliyorum. Peki bu açıklamalardan sonra ne oldu VİOP tarafında? Peki VİOP tarafında ne oldu? VİOP tarafında aynen şöyle oldu. VİOP tarafını 12.900'ün altında 12.900 puandan bir aldılar. 13.142 puandan kapattı. Hatta 13.142 puanın üzerinden kapattı. Burada da muazzam bir yükseliş hareketi gerçekleşti. Bu da 223 puan demek. Yani endekse 2000 puanın üzerinde bir katkı demek. Gerçekten iyi bir yükseliş hareketi oldu. Pazartesi günü de sabah çok iyi bir açılış ve güçlü bir açılış bekliyoruz ve bu görüşme de Perşembe gününe kadar biz borsada ben iyi bir ralli bekliyorum.
BIST 100 tarafına baktığımızda ise biz aslında şurada 11.600 puandan bir geri çekilme yaşamıştık. Buradaki CHP'nin mutlak butlan mahkeme kararından sonra, iptal kararından sonra 11.200 puana kadar bir geri çekilme yaşamıştık. Şimdi de 11.300 puanın hemen altında kapattık. Peki 11.600 puan bizim zirvemiz. Bir kere ben pazartesi günü kesinlikle bu 11.600 puan, yani eski zirvenin üzerine çıkacağımızı, eski zirveyi kesinlikle kırabileceğimizi düşünüyorum. Artık bu perşembe gününe kadar ya bu bir zahmet 12.500 13.000 puanlar artık gelsin. Perşembe gününe kadar eğer ki burada siyasi taraftan olumsuz bir gelişme olmazsa, ki orada da olumsuz bir gelişme beklemiyorum. 24 Ekim'e kadar yatırımcıların kafası rahat. Yatırımcıların kafası rahat. Böyle de bir ABD Başkanı ile de ilgili böyle bir olumlu bir gelişme diye yorumluyorum. Burada eğer ki F-35 platformuna tekrar dahil olursak CAATSA yaptırımlarının otomatikman kalkacağı demek oluyor. F-16 olayı da CAATSA yaptırımlarının kalkacağı anlamına gelir. Burada da farklı senaryolar işleyecek artık ama Perşembe gününe kadar, Perşembe günü de dahil, çünkü 25 Eylül Cuma günü, Perşembe günü dahil biz iyi bir yükseliş borsa tarafında bekliyorum. Siyasi tarafında bir krizle, yeni bir krizle karşılaşmadığımız sürece. Evet, artık shortçular düşünsün diyelim. Shortçulara da Allah yardımcıları olsun. Kendinize iyi bakın. Bol kazanç.